O toplumun muamelat ve ukubat gibi hükümlerindeki asıl gayeyi doğru anlayabilirsek ondan yeni hükümler çıkartabiliriz. Yeni şu anki tarihe uygun çözümler üretebiliriz. Zaten bunu yapmamız lazım. Zaten kıyas yoluyla içtihat ederek Kur'an'ı devamlı güncel tutmamız lazım. İşte Kur'an'ın evrenselliği o zaman ortaya çıkar. Arkadaşlar bakın, Kur'an'da bir A hükmü var diyelim. Bu A hükmü tarihsel bir hükümdür. Bu A hükmünün illetine bakarak, sebebine bakarak, hikmetine bakarak içtihatla B hükmünü ortaya çıkarabiliriz. Günümüzdeki problemin çözümünü buradan çıkartabiliriz. Buna içtihat etmek lazım. Bunu yaparken nasıl yapacağız? Bunu yaparken gayetini, ayetten çıkan gayeyi çok iyi anlamamız lazım. Burada şarinin yani Allah'ın maksadını bilmek lazım. Murad-ı ilahi dediğimiz Allah'ın maksadını bilmeden bunlar yorumlanamaz. Ayrıca şeriatın maksatlarını bilmek lazım. Ayrıca kulun ve toplumun maslahatlarını gözetmek lazım. Adalet prensibine uygun olması lazım. Bütün bunlara dikkat ederek yeni hükümler bulabiliriz.